Herkese merhaba arkadaşlar. Eyvah Oyundayım kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber benim yapmak istediğim şeyleri bu videonun altına yazarsınız arkadaşlar. Ben de o yaptırmak istediklerinizi yapacağım tek tek. Gerçekten kanalımız bayağı bir gelişmeye gözüküyor yani. Kamera da aldım arkadaşlar. Şu an şarjı bitti, bitecek. Bakabilirsiniz şuradan sıfır. İşte şuradan <laughs> görüyorsunuzdur. Onun için arkadaşlar bundan da çekebilirdim de çekmedim arkadaşlar. Bu kameramız da var. 250 TL falan civarı. İnanmayanlar internetten bakabilirler fiyatlarına. Evet arkadaşlar, bugün dediğim gibi soru cevap veya başka değişik içerikleri yani benim yapmamı istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Hemen yapabiliriz yani. Bu arada bir de montajlar falan da geliyor arkadaşlar. Videolar artık <clears throat> yapacağım artık arkadaşlar. İşte öyle. Yapmak istediğiniz, yaptırmak istediğiniz bir şey varsa söyleyin arkadaşlar. Hala kanalıma abone olmayan varsa da abone olabilirler. Görüşürüz. Bay bay.
Call me a shooting star.